Oy kullanmak için 15.000 TL vererek Azerbaycan'dan geldi.
Azerbaycan'da 10 gün önce gittim. Çalışmalarım var. Perşembe günü normalde yurda geri dönecektim. Ama bugün bir oy bir oydur deyip 15.000 TL harcayarak bilet parasıdır, gidiş geliştir deyip ülkeme geri döndüm. Oyuma sahip çıktım. Herkesi muhakkak sandığa bekliyoruz. Oy kullanmaya bekliyoruz. Vatanımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Ben en kısa zamanda oyumu kullandım. Tekrardan geri dönüp Azerbaycan için biletimi alıp tekrardan kardeş vatanımıza geri döneceğim. Orada işlerim var. Perşembe günü bitecek. Perşembe günü tekrardan yurda geri döneceğim nasipse. Herkese muhakkak sandığa sahip çıkmasını, bir oy bir oydur ne çıkar demeyip oyuna sahip çıkması gerekiyor. Ben bedel ödeyerek geldim. Sizler bir bedel ödemeyeceksiniz. Sadece evinizden çıkıp gelip güven içerisinde oyunuzu kullanıp evinize geri döneceksiniz. Teşekkür ediyorum.